İslam ibadetleri Müslüman olmanın olmazsa olmaz şartı saymaz. İmanı sayar.
Bu papazlar Allah'ın dinine ne kötülük yaptılarsa benim ümmetim bunların hepsini yapacak. Kertenkelenin deliğinden girmiş olsalar o delikten de gireceksiniz.
İmamlarının söylediği cennet ve cehennem, Nuh'a söyleneni bekleyin. Çıkartmayın.
Gerçeğin sesi sustu ama bıraktığı düşünce mirası bugün bile aydınlatmaya devam ediyor. Bugünkü sorunların kaynağı, aslında dün unuttuğumuz cevaplarda gizli. Cennet mekan hocamız Yaşar Nuri Öztürk'le "Arşivden Gündeme", olayları tarihin süzgecinden geçirerek, geçmişin arşivinden bugüne ışık tutan bir program. Arşivden Gündeme, yakında sizlerle.